Ebeveynlere ve gençlere ne söyleriz? Kutsallarınıza sahip çıkın. Ama sadece hamasi olarak değil. Hamasette kalmasın. İlmen ve bilmen olmak kaydı şartıyla ceddinizle bağlarınızı koparmayın. Onlardan istifade edin. Onların mertliklerinden, onların gücünden, onların iktidar zamanındaki adil davranış biçimlerinden. Tarihimiz bizim bunlarla dolu. Biz mazluma yürek açmış, gönül açmış, kucak açmış bir milletiz Türk milleti. Her devirde, şimdi bile.
Şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler söylemek lazım.
Ahmet abicim, tarihi bir hakikat olarak görüyoruz ki tarihte İslam dinine en çok hizmet eden kavim Türkler olmuş. İslam dini hiç kaim olmadığımız topraklarda neşet etmesine rağmen bu nimetin Türklere ikram edilmesinin hikmeti ne olabilir? Zamanımızda yeni neslin bu anlayıştan bu kadar uzaklaşmasıyla ilgili olarak hem gençlere hem de ebeveynlere neler tavsiye edersiniz? Bu ruhun tekrar dirilmesini mümkün görüyor musunuz?
Evet. Cenab-ı Hak her kişi ve toplumu sisteminde belli görevler üzere, belli kulluklar üzere halk etmiştir. Bu açıdan bakacak olur isek, Türklerin genetik yapılarında İslam'a çok uygun bir ölçü var. Yani Muhammedi ahlak söz konusu edildiğinde Türklerin çok otomatik olarak ve pratik olarak Muhammedi ahlaka çok uygun bir esma terkipleri var genetik olarak. Bir kere Türk merttir, cesurdur, adildir, vicdan sahibidir.
Kendisine dokunulmadığı zaman tehlikeli değildir hiçbir kişi ve kavme. Tarihte görüyoruz bunları. Yani bunu bir aidiyet mülahazasıyla söylemiyorum. Türklükle şereflenmiş bir insan olarak söylemiyorum bunu. Tespitler itibariyle söylüyorum. Yani gidin daha Türk boylarından itibaren araştıralım. Hakikaten öyledirler. Kılıcını indirmişe kılıç kaldırmaz. Sonra Resul-i Zişan Efendimiz netice itibariyle bu ahlakı vaaz etmek üzere Cenab-ı Hak tarafından gönderilince mesela Türkler aman aman bir savaşarak Müslüman olmamışlardır. Hatta bir rivayet vardır. Hazreti Hasan'ın Muaviye ile olan sıkıntılı döneminde Türk birlikler gelir Medine'ye Hazreti Hasan'ı ziyarete. Derler ki biz seni duyuyoruz. Peygamberinizin, daha Türkler Müslüman değil o zaman. Yani kırılma noktası burası. Mevzuun. Peygamberinizin neslinden geliyormuşsunuz. Ve sizden biz sözüne sadık, mert bir insan olarak haberdarız. Bir takım karışıklıklar varmış galiba araştırmalarımıza göre. Ne zaman bir yardım söz konusu olabilirse biz hazırız senin yanında olmaya diye Türk boyları gelmiş Medine'ye. Gelirler. Çünkü Türk böyledir. Biz Türklüğe nasıl bakıyoruz? Bir ırk vardır, bir hars vardır. Hars. Kendini Türk hissetmek. Bir de ırken Türk olmak vardır. Mesela başka bir genetikten gelip Türklerle hemhal olan, kendini Türk hisseden Türktür. Yani bir kafatasçı Türklük değil, bu sünnete aykırı. Allah'a aykırı. Öyle bir şey söz konusu değil. Ama hars itibariyle ki Cumhuriyet sonrasındaki Ziya Gökalp Türkçülüğü de böyledir. Harsen Türkçülüktür. Irken değil.
Irk zaten onun tartışılacak bir tarafı yok ama hars itibariyle de kendini Türk hisseden, mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün de ne mutlu Türk'üm diyene diyor. Bu altta çizilecek bir şey. Türk olana demiyor, Türk'üm diyene diyor. Sen kendini Türk olarak hissedip de Türk'üm diyor musun? Mesela ne mutlu sana diyor. Çünkü böyle şerefli, haysiyetli, mert, vicdanlı bir genetiği sen de kabullenmiş oluyorsun. Mesele bu şekilde bakılacak olur ise efendim Türklük böyle bir şey. Netice itibariyle bu harsen Türklüğü kabul eden insanlar da mert insanlardır. Yamuk insandan Türk olmaz. Diyeceksin ki Türk olup yamuk olan yok mudur? Vardır. Eğer genetik olarak ve hars olarak Türklüğü kastederek yamukluk yapıyorsa o elindeki nimetin kadri kıymetini bilmiyor demektir. Tarih boyunca da böyle gelmiştir. Orta Asya'dan itibaren böyle gelmiştir. Anadolu'ya biz bunu getirmişizdir. Yalnız Anadolu'ya gelişimizde sadece 1071 değildir yani. Daha öncesinden de vardır. Daha öncesinden de Türkler Anadolu'da vardır. 1071 resmi tarih olarak artık Türklerin Anadolu'daki hakimiyetlerinin tarihi aynı zamanda Malazgirt ve Hazreti Alparslan. Şimdi bir toplumu ifsad etmek için onun bütün kutsallarından oynarsın. Bunun adına psikolojik savaş derler. Dininden, ırkından, dininin ve ırkının icabı olan geleneklerinden, bütün bunları deforme ederler. Bırak yani bu devirde artık. <laughs> Tabii. Bunların hepsi gavur dolmasıdır. Yutmamakta fayda vardır. Yuttuğun zaman kendinden utanır, ırkından utanır, dininden utanır, ananın başörtüsünden utanır hale gelirsin. Eğer dolmayı yutarsan bu hale gelirsin. Ondan sonra da senin artık ayakta duracak mecalin, elle tutacak tarafın kalmaz. Şimdi körü körüne de bunlara bağlılık olur mu? Güncellemeden. Bu da doğru değil. Zamanın gerisinde kalırsın ve edilgen olursun. Halbuki Müslüman etken olur edilgenlikten ziyade. Ha, edilgenlikten utanır mı? Hayır.
Edilgen olabiliriz. Bilmediğimizi öğrenmekte bizim bir kompleksimiz yok. Ve hadis-i şerife uyarız biz. Hikmet müminin malıdır, yitik malıdır. Nerede bulsa ondan istifade eder diyor. Yani biz edilgenliği reddetmiyoruz ancak şahsiyet olarak, bir ayakta duruş olarak edilgen olmak olmaz. Sen Müslüman bir Türk olarak eksiklerini tamamlarsın, başka dava, ama başka bir cinsin ve hissediş biçiminin etkisi altında kalıp kendini helak etmezsin, perişan etmezsin. Sen niye kendi özelliklerinden, kendi dininden, kendi ırkından, kendi kutsallarından, kendi adetinden sünnet ve kitaba uygun olmak kaydı şartıyla. Adetler de her adettir diye kullanılmaz. Adet ne yapayım diye olmaz o. Kitap ve sünnete uymayan şeyden adet olmaz. Bir kere bizim mehengimiz, kıstasımız kitap ve sünnet. Buna uygunsa ve Efendimiz buyuruyor zaten, kitap ve sünnete uygun olarak bir yere gittiniz, uzak bir yere gittiniz ve oradaki onların davranış biçimleri sizin şer-i şerifinize mugayir değilse siz ona uyun diyor. Bir sorun yok yani. Siz ona uyabilirsiniz diyor. İlle bizim adetimiz değil falan yok öyle dava. Bütün ölçüne kitap ve sünnet. Bitti. Eğer psikolojik savaşı kaybedersen, Selçuk'un sorduğu sualdeki ait olduğun güzelliklerin ve özelliklerin, güçlerin kadir kıymetinden koparsın. Koptuğun zaman da zelil olursun. Köksüz bir bitki yaşar mı? Köksüz ağaç yaşar mı? Kurur. Köksüz ağaca dönersin. Köksüz ağaca dönersin. Kök insanı ceddiyle bağlantılı bir şekilde kitap ve sünnet ve onun bugünkü okunuşu itibariyle bir algıyla hayata bağlayan şeydir. Ancak o zaman insanlık yapabiliriz. Ancak o zaman hilafetimizi yaşayabiliriz. Yani Allah'ın bizi halife olarak yaratmasını kastediyorum. Bunun haricinde ebeveynlere ve gençlere ne söyleriz? Kutsallarınıza sahip çıkın.
Ama sadece hamasi olarak değil. Hamasette kalmasın. İlmen ve bilmen olmak kaydı şartıyla ceddinizle bağlarınızı koparmayın. Onlardan istifade edin. Onların mertliklerinden, onların gücünden, onların iktidar zamanındaki adil davranış biçimlerinden. Tarihimiz bizim bunlarla dolu. Biz mazluma yürek açmış, gönül açmış, kucak açmış bir milletiz, Türk milleti. Her devirde, şimdi bile. Dışarıdan gelen göçmenler, savaş mağduru olan göçmenlerden şikayetçi olanlar da var. Ben onlardan değilim. Tabii her şeyin bir disipline ihtiyacı vardır. Bunu da inkar etmeyiz. Disiplinsizlik olmaz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığının veya misafirliğinin disiplinine uymak kaydı şartıyla arkadaşlarımız bizim dindaşlarımızdır, kardeşlerimizdir. Biz bugün de aynı ahlakı taşımaktayız. Bunu içine sindiremeyenlerin Türklüklerinden şüphe ederim. Müslümanlıklarından haydi haydi şüphe ederim. Olmaz öyle şey. Ekmeğimizi bugün onlar da sokakta kalmış çolukla, çocukla, genç kadınla, yaşlı kadınla, yaşlı adamla paylaşmadıktan sonra nerede senin Türklüğün, Müslümanlığın, yiğitliğin? Sen hangi ceddin torunusun ya? Ceddinden hangisi yapmış bunu? İşte bu gönül adamlığını kaybettiğimiz zaman her şeyimizi kaybetmiş oluruz. Bugün dünya milletleri içerisinde kolay kolay bu gönül adamlığından adam olmuş bir veya adamlığını muhafaza eden bir millet göremiyorum ben. Son harpte gördünüz Avrupa'nın durumunu. Herkes menfaati için köşeye çekildi. Orada çoluk çocuk yanıyor, kesiliyor, biçiliyor, göçüyor, perişan, şu, bu falan filan. Haklıyı da haksızı bir tarafa bırakıyoruz. Şartları görüyoruz. Şartlara göre konuşuyoruz. Netice itibariyle kardeşim biz böyle bir milletiz. Bizim en büyük sermayemiz adil ve mert oluşumuzdur. Türklerin en büyük sermayesi adalet sahibidirler ve merttirler. Herkes arkasını dönebilir Türkiye. Türk'ten kancık olmaz. Kancıklık yapan Türk değildir.
Gençler biraz bunları araştırsınlar, baksınlar, etsinler. Yiğitlik dersini ondan bundan değil, kendi ceddinden alsınlar. Değil mi? Çanakkale bile daha dün yaşadık değil mi? Gene hatıraları canlandırdık. Ne bacılar, ne delikanlılar, ne bıyığı terlememiş yiğitler orada vatanı korumuşlar. Politikası varmış, o varmış, bu varmış. Onu konuşmuyoruz. Bir duruşu konuşuyoruz. Avrupa'da tamamen başka bir mesele için Avustralya'dan alınarak, kandırılarak bu tarafa getirilip Çanakkale'de bizle savaşmak durumunda kimle savaştığını, niçin savaştığını bilmeyen insanlara dahi kucak açmıştır bu Türk milleti ya. Cephede kendisine kurşun sıkana dahi kucak açmıştır ya. Sırtında taşımıştır sıhhiyeye. Sırtında sıhhiyeye taşımıştır abi. Ateşkes yaptıkları zaman susuzsa su vermiştir, açsa karnını doyurmuştur ya. Biz bunu yitirdiğimiz zaman lanet olsun parası pulu osu busu yani. Biz bu yiğitliği kaybettiğimiz zaman her şeyimizi kaybederiz. 1000 tane atom bomban olsa neye yarar yani? Şerefsizin birinin eline tabanca vermişsin, ona yarar. Ama adam gibi ol, adam ol. Ve şuna inanıyorum. Bedrin aslanlarını düşünün. Hangisinde atom bombası vardı, hangisinde makineli tüfek vardı? 3000 kişilik filleri olan tam teçhizatlı orduyu yerle bir ettiler. Ozumuz buyumuz olmasa da biz mertlikle Allah ile olduktan sonra her zaman galibiz ya. En büyük sermayemiz bizim bu ceddimizden bize intikal eden genetiktir, mertliktir, adalettir, cesarettir, merhamettir, vicdandır. Bunları kaybetmeyelim. Bunlar yerine konulası kayıplar olmaz aksi takdirde. Eyvallah efendim.
Şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler söylemek lazım.